Abdulkadir Selvi, Hürriyet. İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu ne konuştular? Cumhurbaşkanlığı seçimi için ikisinin ismi de Kılıçdaroğlu'nun önünde çıkan Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş, önceki gün Ankara'da sürpriz bir görüşme yaptılar. İki başkan görüşmeyi aynı dakikalar içinde birbirine benzer metinlerle sosyal medya hesabından duyurdular. Peki iki başkan ne görüştü? Cumhurbaşkanlığı seçimine giderken güç birliği mi yaptılar? Bu soruların yanıtını aramaya devam edeceğiz. Çünkü Cumhurbaşkanı adayının belirlenme süreci yaklaştıkça bu tür temaslar önem kazanıyor. Ama asıl başka bir görüşme var. Ekrem İmamoğlu ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun görüşmesinden söz ediyorum. İmamoğlu-Kılıçdaroğlu görüşmesi. İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu önceki gün görüştüler. Biri C H P Genel Başkanı, diğeri C H P'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. İkisinin görüşmesinin ilginç olan tarafı ne diyebilirsiniz. Ama İmamoğlu-Kılıçdaroğlu görüşmesi hem Cumhurbaşkanlığı adaylığı açısından hem de Kaftancıoğlu ile İmamoğlu arasında yaşanan kriz açısından önemli. İmamoğlu-Kaftancıoğlu krizi. Çünkü Ekrem İmamoğlu ile Canan Kaftancıoğlu arasındaki kriz giderek tırmanıyor. Kaftancıoğlu'nun tartıştığı Ekrem İmamoğlu'nun arkasından şizofren dediği medyaya yansımıştı. İmamoğlu'nun C H P İstanbul İl Merkezi'ne baskın yaptığı ama o sırada Kaftancıoğlu'nun binayı terk ettiği ortaya çıkmıştı. Ekrem İmamoğlu bu söylentileri yalanlamadı. Tam aksine nezaketli bir hanımefendidir. Yani bahsi geçen kelimeleri bir kadın olarak söylememiştir diye düşünüyorum diyerek bir anlamda doğrulamış oldu. Canan Kaftancıoğlu ise yalanlama ya da doğrulama yoluna gitmedi. Sükût ikrardan gelir. Tokalaşmama krizi. Aynı zamanda İmamoğlu ile Kılıçdaroğlu arasında da soğuk savaş yaşanıyor. Çünkü ikisi de Cumhurbaşkanlığı adaylığına talipler. Böyle olunca aralarındaki rekabet kaçınılmaz oluyor. İstanbul'daki vizyon toplantısında Kılıçdaroğlu önce İmamoğlu'nun elini sıkmadı. Salondan ayrılırken tokalaştı. Canan Kaftancıoğlu ise sıradan herkesle tokalaşırken İmamoğlu'yla tokalaşmamayı tercih etti. Soğukluk kameralara da yansımış oldu. Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu'na bir mektup yazıp Kaftancıoğlu'yla yüzleştirilmeyi önermişti. Ancak Kılıçdaroğlu İstanbul'da bulunduğu üç gün boyunca İmamoğlu'yla görüşmemişti. C H P Genel Merkezi'nde Ekrem İmamoğlu'nun Mansur Yavaş'la görüştüğü altı Aralık Salı günü Ankara'ya aslında Kılıçdaroğlu'yla görüşmeye geldiği ortaya çıktı. Kılıçdaroğlu İmamoğlu'yla C H P Genel Merkezi'nde görüştü. Peki ne konuştular? Kaftancıoğlu krizini konuştukları söyleniyor ama Cumhurbaşkanı adaylığı konusuna girmedikleri ifade ediliyor. Bu görüşmeden sonra İmamoğlu ile Kaftancıoğlu arasındaki kriz çözülür mü? Kolay görünmüyor ama yine de onu zaman gösterecek. Ama asıl iş Cumhurbaşkanı adaylığında düğümleniyor.
iki bin yirmi üçte üç sandık mı? Biz iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimini düşünüyoruz, sen üçüncü sandığı nereden çıkardın diye düşünmeyin. iki bin yirmi üçte iki sandıkta oy kullanacağız ama başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliği referanduma giderse önümüze üçüncü sandık gelecek. Başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliği teklifi dün son kez Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında değerlendirildi. Teklifin Cuma günü saat on dört otuzda meclise sunulmasına karar verildi. Bütçe takvimi nedeniyle anayasa değişikliğinin Ocak ayında gündeme alınması bekleniyor. Milletvekili sayısı. AK Parti ve M H P'nin milletvekili sayısı üç yüz otuz dört olduğu için anayasayı değiştirmek için gerekli olan üç yüz altmışa ulaşılamıyor. Başörtüsü konusunu gündeme getiren C H P, anayasa değişikliğine destek vermeyeceğini açıkladı. Anayasa değişikliği için muhalefetten en az yirmi dört milletvekilinin desteği gerekiyor. Anayasa değişikliğinin meclisten geçmesi için AK Parti'nin, H D P'nin ya da İYİ Parti'nin desteğini alması gerekiyor. Akşener'in sınavı. Başörtüsü aynen üç yüz altmış yedi oylaması gibi bir turnusol kağıdı olacak. üç yüz altmış yedi kararının alındığı Cumhurbaşkanlığı seçiminde Mehmet Ağar ve Erkan Mumcu oylamaya girmediği için merkez sağ seçmen sandıkta cezalandırmıştı. Mehmet Ağar ve Erkan Mumcu'yu siyasetten silen süreç böylece başlamıştı. Şimdi aynı sınav Meral Akşener, Temel Karamollaoğlu, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu ve Gültekin Uysal'ı bekliyor. Muhalefetin taktiği. Anayasa değişikliği ile ilgili olarak muhalefetin A ve B olmak üzere iki aşamalı bir planı olduğu söyleniyor. A planı, oylamaya girmeyerek anayasa değişikliğinin meclisten geçmesini önlemek. B planı ise eğer değişiklik referandumu zorunlu kılan üç yüz altmış dört yüz arasında bir sayıya ulaşırsa referanduma gitmesini önlemek için destek vererek dört yüz milletvekilinin üstüne çıkarmak. üç sandık. Başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliği referanduma gidecek bir sayısal oranla meclisten geçtiği takdirde referandumun iki bin yirmi üç seçimleriyle aynı gün yapılması düşünülüyor. Bu gerçekleştiği takdirde iki bin yirmi üç seçimlerinde önümüze üç sandık gelecek. Cumhurbaşkanlığı seçimi için bir sandıkta, milletvekili seçimi için ikinci sandıkta, anayasa değişikliği için üçüncü sandıkta oy kullanmak durumunda kalacağız. Temel Karamollaoğlu Erdoğan'dan davacı olmalı. Temel Karamollaoğlu Tayyip Bey'den davacı olacağım deyince hak verdim. Bence Temel Bey haklı. Mutlaka davacı olmalı. Erdoğan, Erbakan'ın hayali olan Ayasofya'yı açtığı için davacı olmalı.
Erdoğan, Erbakan'ın hedefi olan Taksim'e cami yaptırdığı için davacı olmalı. Erdoğan, Erbakan'ın gayesi olan başörtüsü yasağını kaldırdığı için davacı olmalı. Erdoğan, Erbakan'ın arzu ettiği okullara Peygamberimizin hayatı ve Kur'an-ı Kerim derslerini koyduğu için davacı olmalı. Erdoğan, Erbakan'ın gündeminden çıkmayan Kudüs'e sahip çıktığı için davacı olmalı. Erbakan'ı seksen beş yaşında hapse girmekten kurtaran yasa değişikliğini yaptığı için Erdoğan'dan mutlaka ama mutlaka şikayetçi olmalı. Kılıçdaroğlu'ndan FETÖ dili. Kılıçdaroğlu çam devirmeye devam ediyor. Bütçe konuşmasında meclisin Gazi Meclisi olmadığını söylemesi ise bardağı taşıran son damla oldu. Ankara'da iki Gazi Meclis var. İkisiyle de gurur duyuyoruz. Biri Kurtuluş Savaşı'nı yöneten meclis, diğeri ise on beş Temmuz'da FETÖ'cü darbecilerin bombaladığı meclis. Meclise Gazi Meclis denilmesinin nedeni sadece FETÖ'cü darbeciler tarafından bombalanması değil, aynı zamanda meclis bombalar altında toplanıp darbecilere karşı meydan okumuştu. Ayrıca darbeye karşı direnen mecliste o gece C H P milletvekilleri de vardı. Onlar da darbeye karşı direnmişlerdi. Abdulkadir Selvi, Hürriyet.